Sesli Düşünenler'de reklam sonrası reklamcı Serdar Erener'le sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ödül aldığınız bir ilanda kalmıştık. Elbette izleyicilerimiz merak etti içeriğini.
İlan şuydu. İlan şuydu. Çilek aromalı diyet sakız.
Hı hı.
Biz de sol tarafa çileği koymuştuk. Sağ tarafa da çileğin sapını koymuştuk. Ve işte hani çilek gidiyor, sapı kalıyor kalori olmadığı için. Böyle bir şaka. Bu karikatür aslında.
Şöyle bir şey. Buradan anlaşılır mı bilemiyorum ama <laughs>
Yani orada hiçbir şey anlaşılmaz. Orada hiçbir şey anlaşılmaz mı?
bu Creative Director'la pozisyonunda çizim ne kadar önemli <laughs> Serdar Bey?
Derdini anlatabildiğin kadar önemli, o kadar.
Peki.
Ama ben çok severim onu. Yani ben şimdi mesela ajansta görsem beni, ben böyle story filmleri falan da böyle kare kare çizip yani yaparım.
Evet, storyboard yapar gibi zaten bütün cevaplarınızı burada çiziyorsunuz.
Hala da yapıyorum.
1995 yılında Atilla Aksoy'dan başkanlığı devralıyorsunuz. Şimdi bir yanda sanatçı bir ruh, yaratıcılık, diğer yanda kar zarar analizleri, bilançolar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı.
Bu ikisi arasında nasıl bir denge tutturuyorsunuz?
Tutturmuyorum. O konuda şanslıyım. Çünkü daha sonra iki şey söylemek istiyorum. Birincisi, bir şirketi yönetmekle bir reklam kampanyası yapmak arasında hiçbir fark yok. Eğer siz etkiye odaklanmışsanız hayatta ve etkiye giden yolun da sıra dışı yöntemlerle daha da kestirmeden olabileceğini düşünüyorsanız, hayatta buna programlanmışsanız kreatif direktörlükle genel müdürlük arasında pek bir fark yok. Yalnız şunu söyleyeyim, yani burada biraz kendime belki prim yapmam lazım. Bizim yurt dışı ortağımızın, yabancı ortağımızın bir yöneticisi vardı. O bana demişti ki, kreatif direktörlükle şirket yöneticiliğini bir arada götürebilenler, benim bu meslekte 30 yıllık bir reklamcıydı. Vardır senin gibi adamlar ama %10'dur dedi bunlar. Yani her 10 adamdan bir tanesidir.
Çünkü neredeyse çok iki farklı dünya ve o iki dünya arasında bir köprü kurmak zor olabilir.
İşte ben öyle görmedim. Birincisi ben öyle görmedim ve ben öyle görmediğim için sanırım başarabildim. Birincisi bu. İkincisi, çünkü şöyle diyeyim sana. Ajans krize girdi, ekonomik krize girdi. Ajans yönetiminin bir şey yapması lazım dediğin andan itibaren düşündüklerinle müşteri gelmiş karşına oturmuş diyor ki benim bir problemim var, bana bunu çözer misin? Arasında benim açımdan bir fark yok. Ben problem çözücüyüm. Birincisi bu. İkincisi, kendi iddialı olmadığım şeyleri, hayatta bir bildiğim bir şey var, bir doğru, bildiğimi sandığım birkaç doğrudan biri. O da insanlar, sen ben hepimiz güçlü olduğumuz tarafa odaklanmalıyız. Zayıflıklarımızla uğraşmayalım. Güçlü tarafımıza odaklanalım. Markalar için de bu doğru, insanlar için de. Benim güçlü tarafım ne? Ben reklam stratejileri ve fikirleri bulmaya konusunda daha ehilim.
Ama bir şirkette yönetiyorum. Zayıf tarafım ne? Paradan hoşlanmam. Matematik pek haz etmem. Efendime söyleyeyim, insan kaynakları yönetimi konusunda dünyanın en becerikli insanı değilim. O zaman ne yapar insan? Zayıf taraflarını başka güçlü insanlarla kapatır. Biz iyi bir ekibiz. Benim beceremediklerimi çok iyi beceren insanlar var orada. Beraberce
Çok hoş. O ekiple zaten başarıları imza atmak herhalde çok daha anlamlı.
her zaman bu böyledir. Yani şimdi mesela bizim ajansla ilgili işte one man show falan gibi böyle piyasada dedikodular dolanır ama bunlar dedikodudur.
Aslında biraz da doğruluk payı var. Zira bilmeyen insanlar için çok güzel bir reklam, başarılı bir reklam sonrasında bunu kim yapmış denildiğinde belli başlı isimler var hemen akla gelen. İşte bunu Serdar Erener yapmış.
Doğru.
Halbuki onu Serdar Erener'in ötesinde Serdar Erener artı ekibi yapmış. Ama bu tabii ki sokaktaki insan için öyle değil.
Doğru.
Sıradan vatandaşlar, reklam dünyasının içinde olmayan insanlar için lütfen.
Bu konuda da görüşümü söyleyeyim. Bu konuyla ilgili değil, genel bir görüş belirtmek istiyorum. Benim dünyaya baktığım pencereden gözüken bir tek şey var. İnsanlar var. Bu meslekte de çok önemli bir bakış açısı. Sen varsın, ben varım. Hayat fertlerden ibaret. Şirket diye bir şey yok aslında. Bunu en büyük management gurusu Peter Drucker da söylüyor onu dinlediğiniz zaman. Yani şirket diye bir şey yok. Şirket sanal bir varlık. İnsanlar var. Birbiriyle anlaşıp iyi iş yapan insanlar var. Dolayısıyla iyi bir iş ortaya çıktığı zaman o işle ilgili en önde duran kişiyi insanların kafalarında tutmaları, reklamla ilgili olarak o adamı hatırlamaları, bilmeleri falan tuhaf şeyler değil. Mesela bizim piyasayla ilgili böyle aksi bir görüş bazen belirtiliyor. İşte efendim çok öne çıkıyor bazı reklamcı arkadaşların isimleri falan. Ya tabii ki çıkacak. Yani başarılı ve çalışkan insanların her konuda isimleri öne çıkar.
Şimdi bu başarınızda tahmin ediyorum bir alışkanlığınız diye özetleyebileceğim bir huyunuz var.
Allah Allah.
O da okumak.
Neymiş o?
Sizinle ilgili yaptığım ön araştırmada röportajlarınızda satır aralarında sürekli örneğin yazar isimleri var. Gözüme çarpan Jean-Paul Sartre, Cyrano de Bergerac, Habermas ki kaç insan Habermas okur, Ahmet Hamdi Tanpınar, Dostoyevski, Borges vesaire.
Evet, doğrudur. Doğrudur. Evet.
Adeta röportajlarınızdaki satır aralarında bile ben çok okuyan biriyim diye haykırıyorsunuz diyeceğim affınıza sığınarak.
Estağfurullah.
Yine bir başka yerde örneğin hayatta her şeyi okuyarak öğrendim demişsiniz. Tıpkı Jean-Paul Sartre Sözcükler kitabındaki çocuk gibi okuduğunuz, takip ettiğiniz.
Hı hı.
Kazandığımla artık sadece kitap ve CD alıyorum demişsiniz. Yine bir başka yerde profesyonel bir okuyucu olduğunuzu söylemişsiniz.
Hı
Ve yine bir başka yerde de intikam alır gibi kitap alıyorum demişsiniz.
hı. O intikam alıyorumdan başlayalım.
Evet. <laughs>
Bizim bu benim farkında olduğum ya da olmadığım derecede mali problemlerimizin olduğu yıllarda, ki bu işte lise birinci, ikinci sınıf falan gibi zamana denk geliyor. Ben bir gün böyle oturdum yine kendime bir kitap listesi yaptım böyle kukumav kuşu gibi. Ondan sonra 26, 25, 26 kitap falan hesap ettim şu kadar lira. Babama gittim, dedim ki babam avukattır benim, yazıhanesine. Baba dedim ben şu kitapları almak istiyorum, şu kadar para. Babam dedi ki oğlum çok güzel ama şu anda veremem. Ben bunu hiç unutamamışım yani. Bir şekilde bu ruhumun derinliklerinde bir yere yerleşmiş bu. Bunun acısı herkesin vardır hayatında böyle şeyler. Yani kimisi alamadığı arabayı bir gün alır, kimisi alamadığı ayakkabıyı. Ben de alamadığım kitapları şimdi istediğimi alabilecek bir mali gücüm olduğu için kitaplar, müzikler dünyasında o intikam lafı biraz o hatıranın intikamıdır. Okuma meselesi biraz yani o aileden gelen bir şey. Benim babam da okumayı çok seven bir insandır. Ben böyle 9-10 yaşındayken filan Cumhuriyet Gazetesi'nde makale okur tartışırdık babamla. Öyle bir alışkanlık var ve hala da yani okumak hem bir zırh hem büyük bir keşif. Yani ben çok canım sıkıldığı zaman da terapi olarak okuyorum. Kendimi daha güçlü hissetmek istediğim zaman adelelerimi güçlendirmek ihtiyacı duyduğum için de okuyorum. Beni normalde bırakırsam, beni problemlersiz bırakırsam bir köşeye, yapabileceğim tek şey o dünyaya girmek. Çünkü o dünya çok zengin. Ama bir de ne okuyorsun diye bakarsan daha ziyade o adele geliştirme okumaları benim için daha önemli.
Daha önce zannedersem daha çok edebiyat ağırlıklı, son dönemde daha referans ağırlıklı kitaplar.
Tabii şimdi bravo yani hem yani şu anda mesela işte felsefe, sosyoloji, tarih, Mesleki okumalar falan. Onlar bir de son dönemde müzik çıktı başıma. Şimdi kendime öyle bir icat çıkardım. Müzik okuyorum yani müzikle ilgili derinleşme projesi var.
Ki aslında bu çok da yeni bir şey değil bildiğim kadarıyla. Çünkü ailede kardeşinizden önce sizin bir müzisyen olmanız bekleniyormuş. Zira ben hatırladığım kadarıyla portrelerde sevgili Sertab Erener'le röportaj yaptığımda aslında müzisyen olması beklenen ben değil, abim Serdar demişti bana.
Tabii canım. Hmm, hmm. Doğru.
Evet.
Ama o tamamen bir Türk ailesi tepki şeyi. Çünkü yani tamam işte biz de iyi kötü müzik kulağımız var. Konservatuvarda tın tın piyano çalmışız falan ama yani ben şimdi bakıyorum yani Sertab'ın 3-5 yaşındayken yaptıklarını yapan bir çocuk olursa ailede yani normalde bütün dikkatin ona yoğunlaşması lazım. Ben başta bir parça kayrılmışım ama sonra zaten güçlü olan kazanmış.
Şimdi ailenizle devam etmek istiyorum müsaadenizle. Verdiğiniz pek çok röportajda ilkokulda yaşadığınız bir olayı anlatıyorsunuz.
Aman.
İşte bu modern aile konusu işlendiği bir sınıfta öğretmeniniz sizin ailenizi örnek olarak göstermiş ki bu biraz sizi hem kızdıran hem utandıran bir tablo olmuş.
Hmm.
Ama daha sonra yıllar sonra Sertab Erener'in İncelikler klibinde yine sizin ailenizi bu kez sizin bildiğim kadarıyla prodüksiyonu üstlendiğiniz bir klipte görüyoruz.
Hmm. O şöyle oldu. Sertab'ın yine klip yapmak için parası yoktu. Abicim klip yapmamız lazım. Bu sefer 0 liramız var dedi. İşte ben böyle problemleri seviyorum. Ama benim kafam öyle çalışıyor.
Eldeki malzemeyi kullandınız.
Yani en iyi yaratıcılık, o kelime varsa eğer öyle bir şey odur. Ajansta da odama bir şey astım. En iyi, en güzel örneği diye hep bunu veriyorum. Picasso'nun öküzbaşı diye bir şey var. Heykeli var biliyor musun?
Hayır.
Picasso Güney Fransa'da bir malikane satın alıyor artık zengin bir sanatçı olarak. Ve de çok sevdiği bir şey eskicilere gidiyor. Bir gün yine eskiciye gidiyor. Eskiciden bir bisikletle geliyor eve. Eski kullanılmayan bir bisiklet. Seleyi ve gidonu çıkarıyor. Seleyi böyle koyuyor. Yani kalın tarafı buraya gelecek şekilde. Gidonu da şöyle üstüne koyuyor. Diyor ki işte size öküzbaşı.
Ha.
Şimdi imkansızlıklar yani ihtiyaç keşfin anasıdır diye laf var ya. Sertab da böyle para yok. Abicim 0 liraya klip yapılır mı dedi. Şarkıda incelikler yüzünden. Dedim gel bizim şu babamın çektiği 8 milimetreler var. Onlardan klip yapalım. Hazım diye çok sevdiğim bir arkadaşım var, yönetmen. Ona gittim, dedim ki ben sana malzemeyi vereyim. Şarkı da bu. Bize şöyle yakışıklı bir montaj yapar mısın bundan dedim. O da hakikaten çok güzel bir iş oldu.
Ve çok farklı, gerçekten çok özgün bir klip ortaya çıktı.
Bence Sertab'ın en iyi klibi bugüne kadar.
Evet. Ve çok anlamlı tabii. Her şeyden önemlisi.
Ayrıca evet.
Şimdi oradan hareketle şuraya geleceğim. Modern ve mutlu bir aile tablosu izlenimi uyanıyor.
Yes.
İzlenimi, altını çiziyorum. Zira bir yerde şöyle diyorsunuz ve bana çok çarpıcı geldi. Yine affınıza sığınarak dile getireceğim.
Hı hı.
Annemin babama olan büyük aşkı. Bu büyük aşk beni taş kalpli yaptı.
Sormayın. Ben o lafı ettikten sonra başıma neler geldi.
Ben kendimi sevgisiz bir adam olarak görüyorum. Sevilmekten de, sevmekten de korkuyorum.
Doğru. Doğru. El hak doğru. Ya ben bunu söyledim diye annem çok üzüldü ama doğru. Ne yapabilirim? Ne dememi bekliyorsunuz? <laughs>
Yine bir yerde ben bencilim. Bütün başarılı insanların da bencil olduğunu düşünüyorum. Ben önce kendim için başarılı oldum. Ne annem, ne babam, ne karım ve çocuklarım için demiş.
Doğru. Hepsi doğru.
Peki, iki çocuğunuz var.
Hoşunuza gitmedi galiba bu soru.
Hayır, estağfurullah. Çok hoşuma gidiyor. Zira çok samimiyetle düşüncelerinizi ve duygularınızı dile getiriyorsunuz ve dürüst bir şekilde.
O ne biliyor musun? Eski Yunan'da kavram varmış. Şimdi onu okuyorum. Michel Foucault diye bir adam var. O bu konuda uzun bir şey vermiş. Paper, seminer vermiş vakti zamanında. Eski Yunan'da Farethia diye bir şey var. S sesi var ya bunlarda. Farethia. Farethia hakikati ne pahasına olursa olsun söyleme becerisi ve cesareti demekmiş. Bunu hayatınızın merkezine koyduğunuz zaman kaldıraç olarak, yani tabii ki büyük bir şey istiyor, yani metanet istiyor ama bunu başarabilirseniz, ki ben daha çok başındayım diye düşünüyorum bunun, muazzam bir güç bu. Farethia. Şimdi o yüzden ben artık böyle konuşmakta bir sakınca görmüyorum. Burada da işte neysem oyum yani.
Peki bu anlamda iki çocuğunuz var. Babalık sizi değiştirdi mi?
Babalık beni etkiledi. Daha doğrusu şöyle, babalığın beni etkilediği söyleniyor. Yani daha sivri bir insandın, daha köşeli bir insandın. Baba olduktan sonra,
Hatta belki daha bencil bir insandın.
evet, baba olduktan sonra köşelerin yuvarlandı diyorlar. Ama mesela benim babalıkla ilgili takıntılı bir insan olmamda da aslında yine bencil bir boyut var. Çünkü ben aslında yetişkinlerden sıkılıyorum. Emine ile mesela bu hafta sonu politika konuştuk. Ona bir şeyler anlatmak, onun benim anlattıklarım 9.
Kaç yaşında?
Onun benim anlattıklarımdan çıkardığı sonuçlarla bana tekrar soru sorması falan. Yani son zamanda en eğlenceli sohbeti kiminle yaptın dersen Emine ile.
Ne hoş.
Çünkü bir kere ben kafayı çalıştırmak zorunda kalıyorum. Ona bir şeyleri kabalaştırmadan basite indirgeyebilmek için. O benim anlattıklarımdan çok böyle sert ve net sonuçlara varıyor.
Ve düz bir mantık değil mi? Olduğu gibi net.
Ama çok temiz, çok net, temiz, berrak bir düşünce yani o. Orada hiç labaluba yok.
Sürem bitti ama son bir sorum var.
Oo.
İki hayaliniz varmış.
Neymiş onlar, dur bakayım.
1. Türkiye'nin görsel sözlüğünü çıkarmak.
Bir eski bir hayal o, evet.
2. İstanbul dışında bir açık hava heykel müzesi açmak.
Evet, doğru. İkincisi hala benim için bir hayal. Birincisi için eskisi kadar iştahım yok.
Ama böyle bir şey yapılırsa sizin herhalde bunda imzanız gerekiyor.
Yani öyle bir şey yapılırsa bil ki bir şey bir tarafında ben olurum yani.
Sayın Erener, çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Programa katıldığınız ve düşüncelerinizi ve duygularınızı samimiyetle dile getirdiğiniz ve seslendirdiğiniz için.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Onur duyduk.
Sağ olun. Programın sonunda böyle bir defterimiz var. Her ne kadar sen ve siz olsa da.
Karıştı değil mi işler?
<laughs> İçinizden ne geliyorsa lütfen buraya bizler için yazın.
Devreler karıştı.